Bu medeniyettir. Bunu da icat eden Yunanlıdır. Daha önce yok. Ekrem Akurgal'ın abi şahane bir kitabı vardır. Orient und Occident diye. Doğu ve Batı. Ali Hocam belki hatırlayacaktır. 50'li yılların başında Nimet Akdes Kurat, dil tarih coğrafyada tarih profesörü. Tabii Nimet Akdes Kurat Rusya'dan gelenlerden. Adam gibi okumuş adamlardan. O zaman bir seminer serisi yapıyor. Ekrem Bey de diyor ki, Ekrem sen bize bir seminer ver diyor. Peki diyor Ekrem Hoca. Verdiği seminer Atatürk ve tarih ilmi. Bu Belleten'de yayınlandı. Orada ne diyor biliyor musun Ekrem Bey? Bakın diyor, Doğu ile Batı arasında diyor çok önemli bir fark var. Doğu'da bir şey icat ediyorsun. Takılıyor kalıyor. Nesiller boyu aynısı yapılıyor. Çünkü Doğu'da ben Ali hocamı tenkit edemiyorum. O hoca, ben onun dizinin dibinde. O bana ne söylerse o. Yunanlı böyle değil. Yunanlı sürekli birbirini tenkit ediyor. Peki bu tenkit nasıl gelişiyor? Doğu'da din ve ticaret dışında yazılı kaynak yok. Roman yok. Efendime söyleyeyim bilmem ne yok.
Tarih yok.
Ya din ya ticaret, yani fatura düzenliyor. Yunanlılarda Pisistratos, Atina tiranı <laughs> herif, aynı zamanda iş adamı, tüccar. Pisistratos diyor ki ulan her evde dedeler Homeros ve Hesiodos destanlarını anlatır. Ezbere okuyor dedeler. İşte torunlar, çocuklar da dinliyorlar. Ya diyor şunu yayınlasak. <laughs> Gürkan bunları yazılı hale getiriyor. Bir yayın evi kuruyor abi ilk defa. Ve Atina'da pazar, işte kimisi tavuk satıyor, kimisi bilmem ne satıyor falan. Bir de bakıyorsun bir tezgah kitap satılıyor. Millet başlıyor satın almaya. Akşam dede başlayınca Homeros'u okumaya, ufaklığın elinde de kitap var bu sefer. Dede diyor bir satır atladın. Dede birdenbire tenkit edilir hale geliyor. Ve Ekrem Hoca hep derdi ki bir nesilde Yunan toplumu demokrat olur. Bir nesil sonra. Çünkü bu tenkit işin içine giriyor.
Doğru.
Ve o büyük kitabında Ekrem Bey diyor ki bakın diyor şimdi Mısır medeniyeti diyoruz değil bir kültür. Şimdi Mısır'da kardeşim resimlere bak hepsine. Ulan 2000 sene bu. Başka bir şey yok.
Bütün mesela sahne oyunları monolog. Koro yok. Diyalog yok. Yunan'a bir geçiyor bunlar. Ya bir nesil içerisinde bir bakıyorsun disk adam, atlet.
Diyelim.
Anatomik olarak her tarafı doğru. Ölen Gal, İskoç, İskit savaşçısı. Herifin yarası bile doğru. Gözlem artıyor. Doğan Kuban bana bir gün dedi ki hocam, resim ve heykel yapmayan toplum bilim üretemez.
Aynen öyledir.
Çünkü tenkidi olarak bakmayı öğrenmiyorsun. Şimdi ben Ali Hoca'nın portresini yapacağım. Kardeşim Ali Hoca'ya çok iyi bakmam lazım.
Siz çok iyi bakmışsınız. Girerken şey dediniz. Ernst Haeckel'e benziyor.
Ya ben Ali Hoca, ya ben diyorum
O fotoğrafı bir getirelim ekrana.
ben öğrenciyken Ali Hoca'yı tanıdıydım. İlk intiba bu mavi gözlerle falan. Ula dedim bu Ernst Haeckel. <laughs> Yani bu kadar olur be kardeşim.
Biz yayına girmeden önce sevgili dostlar
Ve
Reenkarne mi oldu dersin acaba?
konuştuk.
bir de aynı meslektesiniz hocam yani. İkisi de.
Geliyor mu çocuklar ekrana? Ernst Haeckel.
Onun o şapkalı bir resmi vardır bunun.
Ha, şapkalısını bulamadınız mı? Bu.
Ya yani o hele ben o şapkalı resmini gördüydüm. Benim evdeki kitaplardan birinde. Ulan Ali Hoca'yı ben ilk gördüm. Ana dedim bu Ernst Haeckel. <laughs> Bu kadar olur. <coughs> Dolayısıyla büyük bir dikkatle gözlem yapmayı öğreniyorsun. Tenkit, gözlem yapmak ve abicim tenkitle beraber insana saygı geliyor. O dede kendini tenkit eden torununa saygı duymayı öğreniyor.
Dinliyor.
Hocam orada bir fikir anlatayım mı?
Buyurun.
Adam biri resim sergisine gidiyor. Resmin birine bakıyor, bakıyor, bakıyor. Diyor ki çizmeler diyor yanlış yapılmış. Bu resmin diyor çizmesi böyle olmaması lazım. Toplanıyorlar. İnceliyorlar. Adamın söylediği doğru. Adam diyor ki ben diyor üzerinde oynayıp düzelteceğim. O tenkit eden adam tekrar geriye çekiliyor. Tekrar bakıyor diyor ki kılıç da diyor yanlış duruyor. Yine toplanıyor, bakıyorlar kılıç yerinde. Adama diyorlar ki senin mesleğin ne? Diyor ki çizmeci. Çizmeden yukarı çıkma diyor.
<laughs> Fakat şimdi ben, bakın bu çok enteresan bir fıkra. Neden? Aslında herkes her şeyi tenkit edebilir. Ama
Geldi.
Haeckel geldi mi? Ha işte bak abi.
Evet. Ha, o fotoğraf.
Allah aşkına.
<laughs> Biraz daha büyütebiliyor musun Dertuğ?
Ya bak şunu gördüğün zaman <laughs> zannedersin Ali Demirsoy.
Celal Bey herhalde İstanbul'da bana böyle bir şapka bulabilirsin.
Yaklaştır biraz daha.
Ankara'da yok diyor.
Tabii hocam derhal ya derhal. Size Viyana'dan getiririm. Vallahi billahi abi tam Ernst Haeckel ha, değil mi?
Bir daha versene Evet evet, çok benziyor.
<laughs>
Gerçekten çok benziyor.
Gözler mavi. Tam Haeckel.
Evet.
Şuraya bak ya. Ali Demirsoy.
Ali Hoca'yı da alta verin. Alta verin.
Evet.
Alta ver Dersu.
Ali Demirsoy Yena'da. 19. yüzyılda. Almanya'nın ortasında.
Veriyor musun alta? Evet, Ali Demirsoy'u da alta ver diyorum. Evet. Evet. Biz programımıza devam edelim.
Şimdi
Heh.
dolayısıyla bireye hürmet geliyor.
Hı hı.
Bireye hürmetle beraber özgürlük fikri geliyor. Ekrem Hoca diyor ki o yazısında, Akurgal diyor ki, <coughs> Batı'da diyor kişi özgürlüğü var.
Akurgal.
Doğu'da yok. Ve bu hiç gelişememiş Doğu'da diyor. Bak bu çok ilginç. Atatürk diyor bunu gördü diyor. Büyük İskender diyor Doğu ile Batı'nın sentezini yapmaya kalktı. Olmadı diyor. Romalılar Doğu ile Batı sentezi yapmaya kalktı. Olmadı diyor. Çünkü diyor kölelikle özgür insan sentezi olamaz.
Ha.
Yani bunun ikisinin ortası yok. Ya kölesin ya özgürsün. Atatürk bunu gördüğü için diyor tamamen Batı'yı tercih etti ve dedi ki diyor Doğu yok. Bu 1951'de söylemiş bunu o şeyinde, konferansında. Daha sonra bu Orient und Occident kitabı, Gürkan'cığım utanarak söylüyorum. Bu kitap Almanca yazılmış. Ekrem Bey'den istemişler. Şahane bir kitap. Abi iki defa İngilizceye tercüme edilmiş. Bir İngilizler bir Amerikalılar birbirinden bağımsız tercüme etmişler. Fransızca'ya tercüme edilmiş. İtalyanca'ya tercüme edilmiş.
Türkçe.
İşte o yok.
Aa.
<laughs> Düşünebiliyor musun ya? Bu adam bizim adamımız be. Ankara'da Ali Hoca nasıl profesörse o da profesördü.
Evet.
Yani nur içinde yatsın Ekrem Bey. Değil mi?
90'lı yıllarda mı? 2000'de mi öldü?
2001'de.
2001'de öldü değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Bu 205 üniversite ne yapıyor Allah aşkına?
İşte 205 üniversite yok ki hocam. Bir tane bile yok hocam. Bir tane bile yok. Yani yok işte siz benden yaşlısınız. Bu sisteminin içini dışını benden iyi biliyorsunuz. Yok ya.
Evet. Şimdi devam edelim. Hocam size sorular var. Bir de hatırlatmamı istediğiniz sorular da var. Onları